Evet arkadaşlar, herkese iyi günler, kolay gelsin. Her nerede nasıl izliyorsanız. Bugün civcivleri dışarı saldım. Evde elimizdeki civcivleri. Hatta zorla dışarı çıkarttık. Ee, hatta bir kısmı hala içeri girmek için uğraşıyor. Ee, ilk defa şu an bir kısmı etrafı çözmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bir kısmı da yuvanın önünden pek ayrılmıyor çoğunluğu. Şöyle civcivler ilk defa gün yüzüne bir çıkmış oldular. Bazı meraklılar var. Meraklılar hemen sağa sola uzaklaşmaya başladı ama bazıları hiç kapının önünden bile ayrılmıyorlar. Ha, bak kimse çıktı. Bu şekilde ilk dışarıyla buluşmaları. Görüyorsunuz bazıları yanık kalmış gibi sanki küçük duruyorlar. Yani büyümediler onlar. İnşallah zamanla düzelir. Oo, kazlar bir şov yaptı şu an. Şu an tabii hava biraz da güneşli. O yüzden sıcağa da çok alışamadılar. Ama güzel bir sürü olacak inşallah bunlar büyürse. Bu şekilde civcivlerin son durumu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Civcivleri dışarıdayken çekmek istedim böyle. Herkese iyi günler, iyi seyirler.